Bir kişi bence salabiliriz yani gözüyle bakıyorum o tarz durumlarda.
Ölenle ölünmez diyoruz.
Tam olarak öyle bu arada, ölenle ölünmez ve yani fena olmayan bir rota diyebilirim.
<laughs> Hafif batı ağırlıklı galiba.
İki takım şu anda elenmiş durumda. Tabii lobideki bütün takımların da iştahı kabardı bu sonuçlarla beraber.
Tabii.
Oo, güzel yakalayacak burada Sylas ilk oyuncu yerde, ikinciyi de aşağı çekiyor Sylas.
Oho! <laughs> Yaşasın!
Aksar ve Puncher burada yere çekilecek. Titan da BTR'ı denemek istiyor. İki skor geldi.
İki skor geldi.
Ama MTech selamı verdi. S2G selamı verdi.
S2G. İki kişi yerde arayıptan bu skorları rahatlıkla alabiliriz. S2G orayı tamamen domine edebilir.
Biraz pozisyon olarak avantaj bizde. Güzel mermiler geliyor orada. Oyuncunun sağlığı ciddi oranda azaltıldı ama bir türlü düşüremedik.
Kalse'nin de canı çok az.
Calse içeriye doğru yaklaştı. Şimdi bombasını çekti. Yeterli olmayacak. Üst bölgeye doğru atılmış bir sis bombasıymış aslında. Bir de kör edici de kullandı o bölgeye doğru. Hamsici Suki'yi aşağı çekmeyi başardı. Çok önemli Sylas. Bir oyuncu daha düşürüldü. Hadi bitirelim onları ve LGD'yi bitiriyoruz.
Evet.
Ege ile karşılıklıyız. Hadi Calse buradan aşağı çekmeyi başar orada oyuncuyu da. Çok iyi işler başarıyoruz yine bugün.
İki oyuncumuz hayatta, iki oyuncumuz yerde ama ayağa kaldıramayız.
Yani evet, yani Calse bence burada 2'ye 1'i bile oynayabilecek potansiyelde, ilk karşılaşmada çok iyi şeyler ortaya koymuştu.
Aji çünkü rakım avantajına sahip.
Buraya bir kör edici bomba sallıyor olacak ama yani orada <laughs> her şeyde yenilemeyi başardı oyuncu. Bir Groza da çekti. Kalse'nin çok ciddi bir savunma yapması gerekecek. Burada tek başına bombadan çok ciddi hasar yememek için aracın içerisine attı kendisini. Ama onlar da birazcık temkinli yaklaşınca biz oyuncularımızı kaldırabildik.
Ayağa kaldırdık bu arada.
Evet, çok iyi. Hamsi de şu anda Calse ile beraber savunmaya katılıyor olacak.
Ve 4 kişiyi de kaldırdık. 4'e 2.
Hayır, görüldük, görüldük, görüldük. Orada bir oyuncumuz tekrardan aşağı çekilecek. Sylas bir kez daha Miramar'ın kumlarının tadına bakıyor. Şimdilik Kalse'den herhangi bir ses yok. Çok gergin pozisyon. Kalse'nin de yeri görüldü. Yarı sağlığa kadar düşürüldü. Burayı bir şekilde oynamamız lazım. Zamana ihtiyaç var ama maalesef Calse de aşağı çekiliyor olacak burada. Şimdi gerideki oyuncularımızın kaldırıldığı haberi bizlere geliyor. Bir mermi daha gelsin ama gelmiyor. Şimdi o mermi geliyor ve oyuncu yerde.
Yes!
3'e 1'i oynama şansımız çok daha yüksek. Hamsici'nin sağlığı oldukça az. Sylas üst bölgeye doğru bomba atarsa bitirebiliriz ve evet. İkinci karşılaşmayı da kazanıyor olacağız.
Yeah!
Muazzam.